Bu tür projeler diğer normal komisyonlarda yürüttüğümüz çalışmaların aksine daha bir içten, daha bir samimi ve daha bir karşılıklı alışver- görüş alışverişine imkan tanıyan projeler. Birbirimizi daha iyi tanımak adına ziyaret ettiğimiz yerlerde, katıldığımız toplantılarda hem fikirsel anlamda siyasetten de biraz uzak, çok daha fazla etkilendiğimiz, çok daha fazla istifade ettiğimiz programlar oluyor. Diğer çünkü normal komisyonların seyri bu şekilde işlemiyor. E, tabii mutlaka bu tür projelerin bence daha sıklıkla ve daha yoğun bir şekilde, yoğun katılımlı bir şekilde yapılmasında ciddi fayda görüyorum. E, gözlemlediğim biraz daha katılımı belki arttırmak gerekebilir. Yani bu katılımı nasıl arttırabiliriz? Onun detayları üzerinde çalışmak lazım. E, çünkü ne kadar çok katılım olursa bizim taraftan ziyade karşı taraftan, özellikle Avrupa Birliği tarafından buraya katılımı daha fazla teşvik edip onları daha fazla bu toplantılara çekebilirsek, daha fazla ikili temaslarda bulunabilirsek çok daha faydalı olacağı kanaatindeyim.